Nasılsın İbo? İyi misin oğlum? Yakala bakalım. Aferin sana. Günaydın oğlum. Acıktın mı? Ha? Yer misin? Ha? Çok mu acıktın? Ha? Afiyet olsun oğluma. Gel bakalım. Aferin oğluma. Ee, giderlerin abi tekrardan bir tane elden geçmesi lazım. Onda da bilgin olsun senin. Ee, hadi dön de dans edelim gel. Hadi dön. Hadi. Arkadaşımızın ismi Geveze. Geveze buraya geldiğinde yavruydu. Ee, ilişkimiz çok iyi arkadaşımla. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, günlük girdiğimizde onlarla bir muhabbetimiz var. Ee, konuşmalarımızı seslerimizden illaki biliyorlar bizi. Ee, yemlemeyi biz yapıyoruz zaten. Yemden dolayı da tanıyorlar. Kıyafetlerimizden biliyorlar. İç içeyiz onlarla. Bir aileyiz burada onlarla biz. En çok ailemizden, çocuklarımızdan çok bunlarla ilgileniyoruz. Bunlarla vakit geçiriyoruz.
Diğerleri kimseye normalde gitmez. E, kimseyle öyle bir konuşma şekli yok. İrtibat kurma şekli yok. Bize çok bağlı. E, bizi kendi ailesi olarak görüyor artık. Bize çok bağlı olduğu için bize hitap şekli var. Genel durgunluğundan veya e, burada bakımlarının zaten devamlı iç içe olduğumuzdan, devamlı burada olduğumuz için kontrollerimizi, bakımlarını her türlü anlıyoruz.
Geç bakalım. Aferin. Geç işte.
Bizim artık bir çocuğumuz yani. Çocuğumuz nasıl hastalandığında bir hastaneye götürüp biz de bunu telaşına düşüyoruz yani. Hemen iyileşmesi için elimizden geleni yapıyoruz.